Merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Size şimdi Alize Puffy'den e, çok güzel paspas yapımını göstereceğim. Tabii kısa bir video olacak, sizleri sıkmamak adına. E, Alize Puffy'nin e, Fine serisinden çalışıyoruz. E, tabii bunların büyük ilmekli olanları da var. E, bu zevke kalmış olan bir şey. Hangisini tercih edeceğiniz size bağlı. Ben şöyle kısaca göstereyim arkadaşlar. E, burada e, sadece bir tane makasımız var. Gerekli olduğu zaman kullanıyoruz. Ondan sonra tığımız var. E, tığı kullanıyoruz fakat çok basit. Bunu dediğim gibi e, çocuklarınızla faaliyet çalışması olarak da e, yapabilirsiniz. E, öncelikle alttan şöyle ilmeklerimizi kaydırmaz alıp, tabi bu kaydırmazlar satılıyor böyle. E, aldıktan sonra deliklerden, her delikten birer ilmek çıkarılmak üzere çalışıyoruz. Bir sıra gidiyoruz böyle. İşte bakın böyle. Yalnız sırayı takip edelim. E, ilmek kaçırmamaya çalışalım. Şöyle üstten. Yalnız eliniz alışınca çok basit oluyor. İlk başta biraz zorlanabilirsiniz. Ee, ben ikinci şeyden başlayayım, pardon. Ee, birinci deliklerden başlamak biraz sıkıntı. Çünkü şurada kesilmiş olanlar var. O sırayı da takip edelim arkadaşlar. Şuradan ikinci delikten başlayalım. Bismillah diyelim. Şöyle geçirelim. Hiçbir delik atlamıyoruz. Sadece ikinci sırada. Şimdi biraz yaptıktan sonra size anlatayım. Her zaman ilk sırayı yapmak biraz sıkıntılı. Şöyle ikinci delikten de şunu çıkaralım. Böyle sırayla gidelim. Bakın arkadaşlar. Alt tarafında böyle yürüyor. Üst tarafında da ilmeklerimiz böyle her delikten birer tane e, çıkararak yapmış oluyoruz. Şimdi bunu sıra başına kadar, sıra başından sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz. İkinci sıraya geçeceğimiz zaman da şöyle göstereyim. Şurayı e, es geçiyoruz. Şuraya atlıyoruz. Diğer sıradan başlıyoruz. Ondan sonra tekrar bu sırayı tekrar sona kadar geldikten sonra tekrar bir sıra atlıyoruz. Ve tekrar buradan başlıyoruz. Tek renkle. İlk başta tek renkle yapmak isterseniz, ben bunu tek renk düşünüyorum. Tek renk olacak çünkü bu. Desen yapmak istiyorsanız da e, buraya e, tükenmez kalemle e, istediğiniz şekilleri çizip o şekillerin içine e, istediğiniz renk kombinlerinde e, şey paspasınızı örebilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Ben sadece şöyle azıcık size göstermek istedim nasıl yapıldığını. E, bunu dediğim gibi çocuklarınızla faaliyet olarak da yapabilirsiniz. E, beraber yardımlaşarak.
E, daha da hızlı ilerlediğini ve zevkle örüldüğünü göreceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler hepinize.